Aydın'ın Çine ilçesine bağlı Alabayır Mahallesi kırsalında öğle saatlerinde çıkan yangınla mücadele aralıksız devam ediyor. Kırk Sakallar ile Alabayır mahalleleri arasında başlayan yangın rüzgarın da etkisiyle hızla yayıldı. Yangına müdahale için bölgeye adeta ekip ve araç seferberliği yapıldı. Orman İşletme Müdürlüğü'ne bağlı 3 helikopter ve 2 uçak havadan destek verirken 11 arazöz, 4 su tankeri ve bir dozerle karadan söndürme çalışmaları sürdürülüyor. Alevlerin Alabayır Mahallesi yönünde ilerlemesi üzerine hem ekipler hem de vatandaşlar seferber oldu. Bölge halkı da yangın söndürme çalışmalarına destek vererek alevlerin yerleşim alanlarına ulaşmasını önlemeye çalışıyor. Yangın kontrol altına alınması için ekiplerin yoğun çabası sürdüğü ifade edildi.